Evet arkadaşlar, Premier Lig efsane sıralıyoruz.
Ashley Cole geldi.
Zaten severse eşlik ol, yapıştır.
Ashley Cole'u altıya yediye koydum Ashley Cole'u.
yedi. İlk de şaşırdım, ilk üçte beklerdim.
Patrick Vieira dört.
Abi dörde koy.
dörte gider Patrick Vieira. Geriye ne kalıyor? Muhammed Salah.
Ama üç abi üç.
üç.
Gerçekten bayağı Gerrard Merard'ı tokatladı geçti.
üç o hak eder. Hazard.
Hazard beş. Aga çok bozdu sonradan. ikiye koyamayız. Daha iyisi gelir.
Wow ya. iki daha iyisi gelir. Sıralama bir kişi oldu ama beşe koyalım.
beş yapacağım. Mecbur yani. Yoksa da severiz.
beşe koyalım. Gareth Bale altı.
Bale altı.
altıya koyalım.
sekiz dokuzu çok merak ediyorum.
Çok fazla linç yiyecekmişiz gibi.
Abi Gerrard ikiye iki iki Ronaldo gelir belki.
iki mi bir mi?
Cristiano Ronaldo gelir.
Yani ikiye Gerrard'ı koyduk. Lampard, Lampard'ı bire koyduk.
dokuz.
Hayır oğlum, Lampard'ı nasıl dokuza koyacağım?
Ay sekiz. Abi Ronaldo gelecek ama şimdi.
bir oğlum, bir Lampard. Gelmeyecek Ronaldo. Rooney geldi.
Ha, Rooney sekiz geldi.
<laughs> Rooney geldi.
Yapacak bir şey yok.
Rezalet sıralama oluyor.
Evet.
Henry geldi.
Henry, ay koy şimdi Henry'yi.
<laughs> Henry'e koyacak bir şey yok. dokuza kaldı.
Biz ilk, ilk şeyi çok fena olduk. Belki çok tanımam arkadaşlar.
Deniz Bergkamp geldi. Rezalet bir sıralama yaptık arkadaşlar. Maalesef.